FETÖ'yü dert etmeyen, DHKPC'yi dert etmeyen adamın, darbeyi dert etmeyen adamın gerçekten düzensiz göçmen ve sığınmacı ile ilgili hususu hakiki anlamda içselleştirip de dertlendiğini düşünüyor musun? Bak şu sosyolojik tespit mutlaka yapılmalı. Sığınmacılar nezdinde göbeğini kaşıyan, burnu kıllı adam diye bunların sürekli nefret ettikleri bir Türk halkı vardı ya. O çok fena tepki getirdi. Patatesçi, soğancı, bulgurcu, makarnacı dedikleri adamlar vardı. Şimdi İstanbul'da, Ankara'da tabela asıyor. Ankara'da Mansur Yavaş 250 bin aileye et desteği bulunduk, kömür desteği bulunduk diye. Hani bulgurcu diyordunuz, makarnacı diyordunuz, göbeğini kaşıyan adam diyordunuz, bidon kafalı diyordunuz, seçime giderken beynini al diyordunuz. Şimdi bu nefretlerini bu insanlar üzerinden kustuklarında sıkıntı ortaya çıktığını anladılar. Bu nefretlerini cismanileştirdiler. Kimin üzerinde? Suriyeliler üzerinde.
Şu anda ülkenin yarısı yıkılmış vaziyette ve Zelenski diyor ki bunu tamir edebilmemiz için en az 600 milyar dolara ihtiyaç var. Bize bu parayı verin. Bu para gelir mi gelmez mi ayrı bir konu. Tabii konvansiyonel savaşta Rusya'nın limitleri belli oldu. Yani hayal kırıklığı bazıları için diyebiliriz. Ama Rusya'nın hepten de böyle plansız, programsız, hedefsiz olmadığını da unutmamak lazım. Yani Putin en başından beri kendi hesaplarını yapmış, devam ediyor. Suriye'den çekilirse onun yerini İran tam olarak dolduramaz. Neden dolduramaz? Bir İsrail, iki Amerika buna izin vermez.